Ve biliyorum o da bunun aynısını yapar. Yapmasa bile hiç önemli değil. Ben onu yine de çok seviyorum. Çünkü aşk böyle bir şey.
Neler var?
Eğer o da yaparsa o zaman yaparım diye bir mekanizması yok.
Egemen.
Ben üzülmüyor muyum? Benim canım yanmıyor mu zannediyorsunuz siz? Ben soru sormadan bunların hepsini kabullendiğimi mi zannediyorsunuz? Yok, öyle değil.
Yiğit.
Temur'u o kadar çok seviyorum.
Ne haber oğlum?
Ona o kadar çok aşığım ki
İyiyim baba, sen ne haber?
İyi baba, iyi babaş.
kendi içimde yaşadığım bu kavgalara rağmen gidemiyorum.
Kameraya bir el salla babuş. Hello. My name is Yiğit.
Kişiliğimden taviz verme pahasına gidemiyorum.
Evet arkadaşlar, Yiğit'i görüyorsunuz.
Çünkü inanıyorum.
Akşam keyfi yapıyor.
Ve inanıyorum ki Temur'la biz bu durumu önünde sonunda düzelteceğiz.
Sobasını kaybetti. Battaniyenin içine girmiş. Öyle mi oldu Yiğit Bey?
Mücadele etmeden savaş kazanamıyorsun.
Evet.
Başka neler oldu?
Ve ben savaşmaya çoktan karar verdim.
Sıcağı kaybettim.
Başka neleri kaybettiniz? Neleri kazandınız?
Sonuna kadar da mücadele edeceğim.
Anlatın bakalım.
Ben bir şey kazanmadım da.
Siz ikiniz bu savaşta ister benim yanımda olursunuz, isterseniz dilediğiniz yere gidersiniz.
Şöyle yapsak nasıl olur? Oo. O nedir Yiğit Bey?
Ne adı ya?
Ice tea olabilir mi? Ice tea.
Ice tea, Ice tea.
Lipton Ice Tea.
Lipton.
Soğuk çay mı içiyorsunuz bakalım?
Evet, içinde çay var.
Tadı nasıl?
Güzel.
Tatlım, hadi say bakalım kim bunlar?
İçin bakalım, görelim. Oh, götürün götürün.
Annem, babam, Sıcak. Anneanne, Hı hı.
Sıcak. <laughs>
Sen beni de mi kattın aileye?
Sıcak. Evet. Nerede ben?
Duygularınızı, düşüncelerinizi alalım Yiğit Bey.
Ne?
Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Telefonu göstereyim bari. Dur.
Telefonu çıkarmana gerek yoktu babacığım.
Hayır, telefonu göstereceğim. Taşı mesela.
Tansiyonunuzu ölçme vakti.
Koy.
Uğraşma be onunla.
Anca uğraşayım dur.
Uğraşma be.
Dur dur bir şey yap.
Bırak, biz görmek istemiyoruz, uğraşma.
Ya bir kere gör. Arkadaşlar görsün yani.
Arkadaşlar kimler? Bu videoları zaten biz izliyoruz oğlum.
Arkadaşlar işte.
Senin kafanın yanında ne var öyle?
Cips var.
Çizgi gördüm sanki kulağının üstünde.
Sen neden eskisi kadar çok gülmüyorsun?
Çizgi gördüm saçında.
Bende var. Çizgi var. Berberde yaptırdım.
Ah benim prensesim.
Hadi ya.
Evet.
Biraz kaybolmuş gibi duruyor.
Yok, yok ben ağlamıyorum.
Birazcık kayboldu ama yine de duruyor.
Sana mı öyle geldi acaba? Hatta çokça gülüyorum.
Kameraya niye bakmıyorsunuz Yiğit Bey?
Sana hiç denk gelmedi.
Gölgeme bakıyor.
Yok, buraya bakın da. Buraya baksanıza, bırakın şu telefonu.
Gel biz seninle bir anne kız dertleşelim mi Mercan?
Bu taşını ellemek istiyorum.
Ha? Gel bakayım yanıma.
Çıkartamıyorsun işte, uğraşma oğlum.
Çıkartacağım baba.
Gel bir tanem.
Çıkartmasaydın ya.
Tamam.
Heh, anlaştık.
Bazen her şeyi planlayıp güzel devam etmesi için
Kılıfını göstereyim.
Kılıfını göster hadi.
elimizden geleni yaparız ama hayat bize başka sürprizler getirir.
122 lira arkadaşlar.
Bize başka yolculuklar yaptırır.
30 bin lira.
<laughs>
Mesela
Bak şöyle gösteriyor.
Luna Park'a gidecekken ateşlenip o gün evde kalmak zorunda olduğum gün gibi.
Ay, tamam gördük.
Bak şuraya.
Bu ne?
Bazen bu yolculuklar çok zor,
Kumanda.
Kumandanıza da bakalım, getir.
bazen de çok sıkıcı olabilir. Ve hatta bu yolculuğu yapmak
Çıkmak için şuraya basıyorsun.
Getir, yaklaştır bakayım kumandayı.
istemiyorum diyebilirsin. Ama işte aslında bu
Önünü görelim.
Filmden çıkarsanız buna basıyorsunuz.
yolculukları yaparak büyürüz prensesim. Hani sen bir an
Televizyona bakın. Televizyona bakın.
Baktık.
Annem de böyle işte arkadaşlar.
Kumandayı kapı veriyor hemen.
Evet evet ya.
büyümek sorumluluk gerektirir.
Evet, baktık televizyona.
Ne yediğimi de göstereyim.
Ne görmemiz gerekiyordu televizyonda?
Annemin üzüldüğünü gördüğümde bir an önce büyüyüp onunla arkadaş olmayı, ona yardım etmeyi isterdim.
Ben açılma. Anne tam televizyoncu. Baba. Al sen şu telefonu. Al sen şu.